Burada yağmur yağıyor. Aralıksız yağıyor günlerdir. Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Bulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. Güller de bozamıyor bu uzun, karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. yanlaşıyor bu varışıkları. Tarih de kekemeleşiyor bazen. Ki o zaman aşktır tek tekbilece. Aşksa yürümek gibi bir şey. Duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bilsek eğer bu kentin... Unuttuğu türküler bilsek... Acıyı rehim bırakıp bir güle... Anımsatmalıyız bunları birbir. Bir. Sonra... Yürümeliyiz seninle... Sokaklara... Caddelere çıkmalıyız... Belki bir aşktır bu kentin... Belliğini geri getirecek olan... Burada yağmur yağıyor, ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özetiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılsıklam özetiyor. Biliyor musun?